Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün
Bugün video çekeceğiz.
Arkadaşımla kasmaya devam edeceğim ama yanımda Miran yok bugün. Tabii ki de yanımda Göktuğ var.
Evet arkadaşlar, yanımda Kıraç var. Merhaba arkadaşlar, siz de hoş geldiniz bu arada.
Biz bayağı bir oynayacağız. Kupada kasacağız yani. Bayağı bir oynayacağız değil mi Göktuğ?
Hı hı.
Şimdi o zaman Göktuğ'u ben bir davet edeyim arkadaşlar.
Ya da ben davet edeyim.
Ahmet. Tamamdır.
Sanitation rocks the nation.
Ben de
One pound your shovel, two pound your pan.
Arkadaşımı davet edebilir miyim?
Hayır.
Dur.
Ben seni davet edeceğim.
Tamam arkadaşlar.
Senin adın Göktuğlar değil mi?
Yok, Göktuğ.
Şimdi ben sana takımıma davet edeyim seni, bir dakika. Buradan. Arkadaşlar hemen bekleyin. Takım kodumuz ne acaba bizim? Şimdi bakalım hemen. X, Y. Y abi. X, Y 45. 45 tamam. X, Y 45 V, P, J V, P. Arkadaşlar hemen bekleyin. J
2.
2.
One pound your
Şimdi arkadaşlar Göktuğ da yanıma geldi. Şimdi onunla bayağı bir kupa kasacağız doğrusu. Bir dakika, benim sigmam olmuş acaba ya? Ne kadar kupa kasacağım?
Ben kulüplere az kaldı bu arada. Hatta ne yazacağım?
Ne yazacağım?
Bu arada ben El Primo'ya geçeceğim ha.
Tamam.
El Primo daha iyi çünkü.
Ben şöyle hemen Can'a katalım ben de. Tamam.
El Primo çok iyi bu arada. En iyisi benim.
Arkadaşlar ben şimdi Leon'umu alıyorum ve maça geçelim.
Soygun mu?
Şimdi evet. Gördüğünüz gibi maçtayım.
Bu arada ben bir kere efsane bir karakter öldürdüm El Primo'yla.
Gördüğünüz gibi maçtayım. Şimdi arkadaşlar
Efsane bir karakter var, oha, Kartal.
nerede? Ha, evet değil mi?
Kartal.
Crow var.
Ben onu öldürdüm bir kere. El Primo'yla. Ben bu tiple.
Arkadaşlar Brawl Stars videolarında bir sorun oluştu.
Allah.
Ters ekran çevirdiğim için öyle oldu. Lütfen o videoları izleyin ama şey yapın. Kendinizi çevirin veya
Başlarım senin Rabbine.
telefonu kilitleyip öyle izleyin. Yani teknik sorunlardan dolayı öyle bir şey olmuş. Özür dilerim hepinizden.
Ya ben çok az canım kaldı.
Özür dilerim. Maalesef böyle bir sorun yaşadık.
Allah ev kar. Başlarım.
Bir balkon.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Allah'ım patlatayım seni.
Açtım baktım. Ben de arkadaş katıyorum ben.
Arkadaşlar o zaman şöyle çift hesaplaşmaya geçelim.
Dur Mor Mr. Beast'i davet etsene.
Niye? Ama o şu an oynamıyor.
Çünkü oynuyormuş şu an. Yok oynuyor.
Sen davet et.
Yok ben davet edemiyorum. Takımın dolu diyor. Çift hesaplaşmadan çıkman lazım önce.
Yoksa sana arkadaşlık isteği gönderdim. Bir kabul etsene. Arkadaşlara gir. Davetler. Bakalım. Önerilen. Tamam şimdi arkadaşlar arkadaş ekliyoruz birbirimize. Şimdi buradan hemen ben bir Edgar alacağım. Edgar. Şimdi çektim Edgar'ı güzel bir şekilde.
Back on the grind.
Hazırız ve maça geçeceğiz şimdi. Gökte tekrar oynaya bas, tamam mı?
Aha.
Tekrar oyna. Ben de öyle yapacağım çünkü. Çıkışa basma.
Birlikten. Birlikten kuvvet doğar.
Abi ya artık girin ona. Heh, tamam oldu. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi birazcık maça başlayacağız da bu ne abi ya.
maça başlayacağız. Şöyle
El Primo!
kutuyu bir kazıdık.
El Allah.
Şimdi Göktuğ sen de onu şey yap.
Ne?
Beni gör. Ya Allah! Aa! Yardım et!
Krokodil gibi değiliz ya biz. Krokodil değiliz biz.
Öldüm ben. Her şey sana bağlı kral. Lütfen beni tehlikeli bir yerde doğurma ama. Bir dakika, üçüncü.
Eksi falan Eğlenceli değil. Hadi tekrar oynaya bas.
Bastım.
Ben de 10 bulmuş. Arkadaşlar bu videonun amacı 100 kupa kazmak.
Aa, ben kulüpler açılacak o zaman. Kulübüne davet ederim seni, tamam mı?
Hı hı. Ya ben kendi kulübümü seni davet ederim.
Dur yan yana. Hayır, ben kulüpler açılacak, ben seni davet ederim kulübüme. Sen benimkine davet edersin. Dur. Kıraç, ben senin yanında duracağım.
Sen onu öldürebilir misin o Nita'yı?
Al sana. Büh. Evet.
Nita'yı öldür bakayım. Öldür ulti! Yok ya, bana hep eksi yediriyorsun ya.
Aa, üçüncü sıra olduğumuz için kupa geldi bu ara birazcık bana.
Hadi tekrar oynaya bak. Göktuğ bir daha ölme lütfen.
Ebru bu kadar kötü değil. Soy. Yalnız nakabat.
Çünkü ultini kullanmadın.
Niye?
Ultini kullanmadın için. Ben proyum ya. Buranın pro.
Bir sürü Edgar var bu arada.
Sen şunu al. Oradakini al. Oradakini al. Yükler önemlidir abi. Ben de şuradakini alayım. Aldın mı?
Aldım aldım.
Almamışsın. Ben alayım.
Ben yan yana duralım ki ölmeyelim diyorum.
Ya arkadaşlar şimdi
Gazla başladı Kıraç.
şöyle bir şey yapacağız. Şunu alıyoruz. Şimdi tamam.
Sana diyorum bu arada. Edgar geliyor.
El Primo'ya saldırayım mı? Hayır. Tabii ki ben salak değilim yani. Niye El Primo'ya yani şey yapayım? O kadar yükü varken bir de yani Gale'la.
Leon geldi bu arada. Yan yana duralım, tamam mı?
Yani burada birisi var.
Yalnız var bu arada. Edgar boş ver.
Göktuğ lütfen üstüne gitme. Göktuğ kaç kaç Göktuğ kaç. Göktuğ kaç. Hep ölüyorsun zaten. Hep şey ben bir daha bir şey yapmam.
8 bitini de alayım ya.
Ya. Kötü bir şey gelse ya. Ya yan yana durmayalım o zaman. Bu kötü karar değil mi?
Durmayalım zaten.
Yoksa anlarlar.
Anlıyorlar işte o yüzden. Sen başka yere git. Ben senin takım arkadaşı ölmüş.
Sen sağdan git tamam mı? Ben de soldan.
Hı hı. Birileriyle arkadaş olmaya çalışalım mı? Belki öldürmezler bizi. Olur mu?
Ben bir tane aldım orada.
8 bit çok yavaş yürüyor ya. Arkadaş olabilir miyiz? Alo. Arkadaş.
Ben sandık kırıyorum sadece burada masum masum.
Çok ayıp.
Ay. Ömer geldi.
Göktuğ sen herkesten kaç, tamam mı?
Hı hı. Bekleme uyarısı veriyor ama. Az kaldı seri gelmeye. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Geldim. Tamam.
Tamam geldim abi. Göktuğ sen buradan çık. Bir şey olur diye ben şey yapacağım.
Ha, geldiler.
Şey mi saldır?
Allah.
Öldürür seni. Yok öldüremez.
Oo, ben öldürdüm.
Şuraya zaferini basıyorum abi. İyidir. İyidir. Arkadaşlar hiç ekran döndürmüyorum.
Ben de Spike'ı öldüreceğim.
Öldür. Yes, çok iyisin Göktuğ.
Benim yeri bu arada var.
Yani öyle işte.
Çok güzel ilerliyoruz bu arada.
Hı hı.
Ben yıldız oyuncu ödülümü alabilirim bu arada.
Göktuğ sen şunların üstüne git. Ben sağ taraf.
Yok, onlar biraz güçlü de. Sen onların üzerine git, bir tane daha tutayım.
Sen sağ taraftan bir dene bir şeyler yapmayı onlara.
Gazdan boğuluyorum.
Öldüm Göktuğ. Kaç çabuk kaç. Aa ulti! Ulti! Ah be.
Ahmet intikamı aldı.
Bakalım evet. Kupa aldım. Göktuğ tekrar oyna.
En çok alçağı ödülünü almışım gerçekten. En çok alçağı ödülü ne demek? Alçağı.
Bilmiyorum valla. Alaşağı en çok öldüren demek.
En çok alçağı ödülünü aldım ben. En çok alçağı ödülünü aldım. Güzel mi?
Güzeldi. Çok güçlü öldürdü çünkü. Martin, Gare Martin.
Alex var orada.
Sen hemen şu ultiye git. Ben de sana bir yardım edeyim. Tamam.
Ortaya gidelim hadi. Çok eğlenceli 8 bitle oynamak ya.
Lan peki altın var, altın var.
Biraz almadım.
Böyle Crash sakın ölme. Aa. 8 bit aferin. Hayır, Cristiano Ronaldo geliyor. Allah.
Hadi öldür onu Halil İbrahim. Halil İbrahimovic.
Sen kime vurduğunu zannediyorsun 8 bit?
Ölürsün Göktuğ.
Allah. Dur ben zehirli gazla bolbada bir şey. Kacı geldi, kacı geldi. Alex! Ne yapıyorsun? Hadi gel, hadi. Birkaç saniye.
Abi eksi yedim, eksi eksi. 4 eksi. Ya çık şu maçtan ya.
Ben bir eksi yedim.
716 aldım. Draco'ya 100 kredi geldi.
Arkadaşım Draco'yu almış bile.
Hı?
Arkadaşım Draco'yu almış bile.
Arkadaşım. Sarp ne kadar güçlü Sarp?
İki efsanevi karakteri var ve senden 10.000 kupa var. Hatta bir de 10.000 kupada efsanevi Ender mi? Oyuncu geliyor değil mi 10.000 kupada bir?
Kaç karakteri vardı onun?
60, 68 falan yani. İki efsanevi karakter var ama. Efsanevi daha iyi yani.
Var Sempatuko'yu da mı çağırsam ya?
El Primo!
Arkadaşını çağırsam mı?
Yo.
Sempatuko'yu.
Ben biraz büyük kaslar bana da. Mehmet Kral. Hey Allah ya sen de Alex. Lan. Ben saklandım mı?
Saklan, saklan. Geldiler kaç! Ya Göktuğ ya. Ben daha fazla kupa kaybetmek için oynuyorum gibi geldi bana.
Ben hiç kupa kaybetmedim.
Ben de o karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. Kupanız ne kadar düşük olursa o kadar kolay olur.
Dig, dodge and destroy.
Al. Almost later.
A few moments later.
Ben güncelleme yapmadım, o yüzden yapmıyorum.
Bende yok mu? Güncelleme yapmadın mı sen? Niye?
Silip yükledim.
Çok güzel ama güncelleme. Sünger Bob.
Şaka yaptım, güncellemedim.
Güncelleme mi?
Brawl Stars'ı ben silmiştim böyle kötü oyun diye geri yükledim. Sünger Bob güncellemesi. Fare buraya gelsene, fare seni yakalayacağım.
Ama güzel oyun değil mi?
Hadi gelsene. Fare. Gel sana peynir vereceğim.
Oha.
Ne?
Adama bak, öldür onu çabuk. Çabuk öldür onu garip gibi. Abi öldür şunu, öldür onu, öldür. Aynen. Ya hadi be.
Hesaplaşma. Benim ölüm şeyimi kullanacağım. Sarı şeyi.
Geldi hamsi.
Eee Bimo!
Ya kanka ya. Allah Allah.
15 saniyemiz var.
Büyük oldu çok. Söyleme ho.
Ya nerede? Nerede ya?
Nerede abi?
Aa orada. Sen
Ya sizi çakallar sizi. Bizden kaçabileceğinizi sandınız ya.
Ben bunu öldürürüm, tamam mı? Yes! Bir dakika, ben hangi ödülü aldım?
Ne bu?
En çok alçı ödülü aldım yine.
Bir şey diyeceğim. Tekrar oynayalım. Tekrar oyna, tekrar.
Nasıl?
Bak bunu 4 maçta oynarsak çok fazla XP gelecek bize. 1000, 2000, 3000 falan gelir.
Bana 100 falan XP geldi.
Görevlerden geliyor.
Fare gel gel bey.
Göktuğ sen hemen ortaya gidebilir misin? Ortaya git hemen sen. Hemen ortaya git.
<laughs> Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Göktuğ çabuk ortaya git.
Açtım.
Göktuğ! Tamam ben gideceğim. Öleceğim. Öldür beni. Öldür. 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 Öldür.
Şimdi.
Hadi bakalım göreyim seni ne yapacağım. O yükleri almadın.
Ya ne yapıyorsun ya? Hesaplaşma dur. Ölmenin sırası mı?
Ölmenin sırası mı hesaplaşma?
Ben ne yapacağım acaba? Çok merak ediyorum. Yani.
Hesaplaşma ölme. Hesaplaşmaya bak.
Oy. Tekrar oynaya bas. Bir dakika. Bayağı bir oyna. Tekrar oyna.
Dur yükleniyor yükleniyor. Çok bir şey kazan. Ha. Sana baksana. Eluf Amaş Elektör.
Yoktu, ortaya git, tamam mı?
Hı hı. Az önceki ben.
Az önce gitmedin işte, ortaya git. Niye beni de takip etmen gerekiyor. Bunu öldür mesela. Öldüremiyorum şu an.
Oyunum kasıyor.
Arkadaşlar, evet, oyun kasıyor.
Benim çok kasıyor bu arada.
Ya böyle teknik sorunlar olabiliyor. Bak şurada oyun şey olursa var ya. Öleceğim öleceğim ben, öldür onu. Onu çabuk öldür. Öldüm.
Allah seni.
Shelly'yi çabuk öldür. Shelly'yi öldür. Ulti, ulti, ulti. Ya niye ulti kullanmıyorsun Allah'ım ya?
Tam kullanacaktım, zamanım olmadı. Ekstra kupa aldın mı?
Tekrar oynaya bastım. Almadım ekstra kupa. Sen?
Ben de almadım.
Ortaya git çabuk. Git şu yükleri topla, şunları engelleyeyim ben. Çabuk o boğaya saldır. Saldır saldır.
Oha, efsanevi öldürdüm.
Tamam, onu öldür sen şimdi. Yok tamam, kaç kaç kaç.
Ekstra.
Tekrar oyna. Ben Arabadayken 300 kupa kastım bir maçta. 300 kupa geldi bana. Go go.
Ya. Ya sen de onu mu gördün? Ben şunu bir hemen kasayım biraz.
Kaç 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 çabuk kaç kaç. Şimdi kaç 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 kaç. Ya da kaçma, saldır saldır saldır. Saldır saldır. Ultini kullandın, tamam. Çok iyi. Şimdi saldıralım saldıralım saldıralım, tamam.
Güzel oldu.
Şimdi normale dönelim.
Ben şu XP alacaktım. Şimdi bunu aldık da canımız artıyor değil mi?
Normale dönelim.
Abi sakin sakin sakin.
Şimdi sen saldır.
Abi popo geliyor ya.
Sen Poco'ya saldır, Poco'ya. Poco'ya saldır saldır. Saldır. Sonra ona da saldır, evet. Çok iyi çok iyi. Çok iyi.
Hesaplaşma. En azından ikinci oluruz değil mi? Ha orada mesaj gördüm.
Final cam abi. Cam satar yani. Bu bak, bu tam satar yani. Şu Barley'e çabuk saldır. Ben sadece senden onu istiyorum.
Yes be.
Bayaruluyla tekrar oyna yapalım ha.
En çok iyileşme ödülünü almışım.
Tamam, tekrar oynaya bas şimdi, gördüm. İyi bu arada bu. İyi çünkü hiç saldırmadın demektir.
Yo saldırdım.
Biliyorum saldırdın da öyle. Acayip iyileşmişsin. Yoktu senin şarjın kaç? Baksana.
Yok ya. Bayağı bir yani uzun yani az kalmamış. Seninki?
Benimki şu an şarj oluyor 13.
Benim yok yok yani. Benim var yani.
Arkadaşlar şu görevlerin hepsini bitirelim.
Ben şunu bir öldüreyim tamam mı arkadaş?
Çıkacağız. Öldür ama ölme, sen ölme. Ölme.